Ben Barış Zaman, Rize Artvin Su Ürünleri Bölge Birlik Başkanıyım. Şu anda ağlarımız hazır durumda. Teknelerimizi onardık, bakımlarını yaptık ve 1 Eylül'ü bekliyoruz. Bu yıl hamsiden ümidimiz var ama onun yanında palamut ve istavritten de hala ümitliyiz. Ama esas balık hamsi gibi olacak. Bol bol Allah nasip ederse hamsiyi bu yıl sofralarımızda göreceğiz. Fiyatlarla ilgili palamut bu sene biraz az gözüküyor. Onun için fiyatları yüksek olur ama istavrit ve hamside fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı geçen senenin altında olur diye düşünüyoruz. Yani kilolar aşağı yukarı 50 lira civarında, 40 lira, 50 lira civarında olur diye düşünüyoruz. Ama tabii bu bollukla alakalı bir durum. Yani ne kadar bol olursa fiyatı da o kadar düşük olur. Umarım güzel bir sezon geçiririz hem kendimiz hem halkımız için.
2025 balıkçılığı akşam Allah nasip ederse başlayacak. Denizin durumu çok iyi diyorlar. Öyle de gösteriyor. İnşallah palamut bol olacak. Halkımız da bol bol balık tüketecek. Hamsi de bol. Vazgeçilmez Karadeniz balıkçılığı hamsi bu sene bol. İnşallah bereketli bir sezon geçecek. Nasip olursa akşam açılacağız. Deniz de bol bereketli görünüyor. İnşallah hayırlısı olur hakkımızda.